Let's observe the effect of Evian on your body.
Ben Twitter'liyim. Bir kedi gördüm sanki. Öyle kapatalım.
Aynen öyle. Bir kedi gördüm sanki. Bir spiker gördüm sanki.
Bir haber gördüm sanki. Tamam tamam.
Hazır mısınız?
Hazır mıyız? Nereden alıyorsun? Belden mi?
Yok fark et. Boydan.
Söyleyeceğim. Belden alıyorsan.
Poğaçasını yiyecek de.
Poğaçayı Kayıtta mısın abi? Off
Kayıttayım.
Bak abi bırak.
Yok yok kayıttayım.
Hiçbir televizyona nasip olmaz bak, ilk tiviti'ye nasip oluyor.
Tamam.
Evet, ilk tiviti'ye nasip oluyor. Her iki spikerin de aynı anda tiviti'ye konuşması. Başarılar diliyoruz. Yayın hayatına başladı internet üzerinden. Eskişehir'deki haberleri internetten Eskişehirlere biraz eğlenceli bir şekilde anlatmaya başladı. Hayırlı olsun tekrardan.
Habercilerin aslında hep fark edip gülüp ama ne ekrana ne de gazete sütunlarına taşıyamadığı komiklikleri artık tiviti'den doya doya güle güle izleyebilirsiniz.
O değil de Gündoğdular nereye şey yapacak?
O zaman en son, en son sloganla kapatalım. Tiviti.
Bir haber gördüm sanki.
Gündeme taşıdım bak.
Ne? Anlamadım.
O kadar, o kadar.
Ne o kadar? Duymadık ki.
Hayırlı olsun.
Ha. Kaan.
Yarlı olsun diyor. Yer çıkıyor.
İşimize taş koyuyorsun.
Bir şarkı söyle.
Tuğçe?
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bu kadar.
Ben yapacağım abi bak gel.
Öncelikle hayırlı olsun. Hayırlı olsun dedi.
Öncelikle hayırlı olsun abi. Evet. Kaç piksel bu? Zoom'u kaç abi onun? Batarya durumu kaç saat gidiyor abi?
üç G çekiyor mu?
Ne sorun yaratıyorsun ki?
Şimdi Naki abi kayıttı.
Şimdi önce bana bu tweet'i bu ne, nedir abicim nedir onu anlat bana yani işlevi nedir bunun? Nerede çalışıyor, ne yapıyor, ne ediyor, kime bağlı, arkasında hangi güçler var? Rus, Ruslar mı var, Amerikanlar mı var, ne, ne, hangi örgüte bağlantılı çalışıyorsun sen?
Bir hayırlı olsun da.
Eğer sen hayırlı uğurlu olsun tamam da bana bunun şeyini anlat. Çünkü ben e, biliyorsun teknolojiye özürlüsüyüm. Teknoloji çıkarken ben cezaevinde örgütten yatıyordum da. Onun için pek e, yani Face'ten Face'ten anlamam yani. Nedir bu yani? Yazılı yazılı bir şey mi? Yani görsel mi? Ne olduğunu bana izah et.
Kayıt sonrası anlatacağım sana. Kayıttan sonra.
Ama neyse incelerim ben bunu bakarım.
Hı hı. Tamam.
Bir araştırırım sakin kafayla.
Tamam.
Şu anda Kemal Bey yenildi pişti de. Pişti yaptı beni. Onun için kafam orada olduğu için yani masada. Yani önce bunun arkasında hangi güçler var? Görüşü nedir? Sağ mı, sol mu, orta mı? Yani yandan mı gidiyor? Nereden gidiyor? Alttan mı gidiyor? Yer altında mı çalışıyor? Bilelim ondan sonra yorum yap.
Teşekkür ederim.
Ama yine de iyi bir şey. Eskişehir için güzel bir şey yani. Birkaç defa gördüm Face'te atmışım da.
Hı hı.
Beğendim hatta. Yani güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Başarının devamı dilerim. İnşallah hayırlı uğurlu olur memlekete. Ama yalnız arkasındaki güçleri öğrenmem lazım.